Geveze Show.
Virgin Radio.
Günaydın Geveze.
Senin süper kahramanın kim?
Demir Adam.
Neden?
Neden? Çünkü eli hangi işe atıyorsa başarıyla çıkıyor. Bu biraz da beni temsil ediyor. Yani büyüklük abartı olmasın ama evet. Elimi nereye atıyorsam gerçekten başarılı oluyorum.
Mesela en son elini nereye attın?
Ben bu arada bölge satış yöneticisiyim. Söyleyeyim mi? Reklam olur ama söyleyeyim istiyorsan.
Yok yani şirket ismi vermeden yani sektör olarak ya da tür olarak ne işi?
İnşaat sektörü, elimi ciddi bir şeye attım ve Allah şükür olsun. Şu anda iyi bir rakamlar yakalıyorum. Her gün iyileşiyor. Çok çok iyi ya. Bu kadar söyleyebilirim yani. Çok çok iyi. Daha da düzelteceğim.
Maşallah.
Daha da düzelteceğiz.
Peki mesela arada sırada elini böyle kızlara atıyor musun?
Yok hayır. 8.
Hayır.
ayda boşandım.
Boşa anladım.
Nesli telefonumu biliyorsun falan dermişim. Yok şaka yapıyorum Nesli, sakın.
Nesli telefonunu biliyorsun ara diyor. Boşanmış 8 ay evvel.
Şaka yapıyorum.
Ben niye işlerinin düzeldiğini anladım, adam boşanmış.
<laughs>
Bundan oh kafa rahat değil mi?
Vallahi bir gerçek, kafa rahat mı? Abi şükür. Vallahi de billahi de kurban keseceğim.
Neden ayrıldınız özel değilse?
Özel sebebimiz vardı ama uyuşamıyorduk ya. Uyuşamıyorduk yani. Uyuşamıyordum ya. Bu kadar basit.
Uyuşamamak ya böyle beyinsel, zihinsel olarak, yaşamsal olarak mı yoksa fiziksel olarak uyuşamamak mı?
Uyuşamıyorduk. Fiziksel olarak da uyuşamıyorduk. Ruhsal olarak da uyuşamıyorduk. Yani son zamanlarda artık çığırından çıkmıştı Geveze.
Peki bütün bunlara rağmen yine de kaşın gözün oynamadı değil mi?
Yok. Bak bu konuda çok samimiyim. Asla harama uçkur çözmedim.
İşte arkadaşlar erkeklere laf edenlere Murat kapak olsun demek istiyorum.
Asla.
Çok özür diliyorum.
Teşekkür ederim Gevezeciğim.
Aynı zamanda Murat'ın telefon numarasını makul ücretlerle burada paylaşıyoruz.
Sakın, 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 sakın ne yapıyorsun?
Geveze. Virgin Radio.
Virgin Radio.
Hoş geldiniz.
Herkese aydın. Ne anda böyle kes?
Herkese günaydın.
Günaydın.
Herkese aydın. Çok ciddi bir durumda.
Evet.
Bravo Geveze. İlk defa böyle ciddi gördüm
Sayın
Bir
seni.
dinleyicilerimiz, ilim, evet.
bilim bölümü hak ettiği kıymeti görüyor sonunda.
Çok eleştiri alıyordum dinleyicilerden. Yani böyle ciddi bir bölümü, böyle önemli bir bölümü
Ah.
böyle efendim altta çalan müziklerle, komikliklerle, şakalarla bozuyorsunuz diye. Bundan sonra biz bu bölümde sadece neferler ve nefer olmak isteyenler için ve neferleri takip edenler için ilim bilim yapalım istiyorum.
Aa. Geveze?
Katıksız bilim bundan sonra değil mi?
Geveze?
Efendim.
Bravo. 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 Ne yapmam lazım?
Yani <laughs> yok.
Ya ekstra bir şey yapayım mı? Ne yapmam lazım? Sinan sen yap o zaman bir şeyler.
Yok.
Koray Bey ya.
Ben yani gerçekten.
Ben de size artık günaydın diyeyim.
Herkese günaydın.
Başladı bak, kuçu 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 alttan geliyor fıçı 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 fıçı.
Evet. Bilim Kulübü.
Ha tamam, buna razıyım. İlim kulübü. Biraz eğlenceli olsun. İnsanları öğretirken
Evet.
Eskiden okul radyosu vardı, hatırlar mısınız?
eğlendirmek gerekiyor.
Hatırlamaz mıyım?
Ama şimdi doğru söylüyorsunuz. İnsanları öğretirken eğlendirmek gerekiyor.
Doğru.
Kasmamak gerekiyor yani.
Yekta Kupan da orada şeydi. Yekta diye bir karakterdi.
Aa.
Vallahi ben çok yıllarca dinledim.
Ah bizim yakta.
Ha?
Aa. Biliyorsunuz pot mu kırdım?
Yo yo.
Yo yo.
Biliyorsunuz dün kısaca bahsetmiştim bu 1 milyoncu dükkanı durumlarından.
Ben onun o dün
O artık onun bir jübilesini yapıyordunuz.
Hayır hayır.
anlatının bitmeyeceğinden emindim.
Bravo bravo. Tasfiyesi işlemleri başladıktan sonra kaybettiğimiz değerleri yeniden yeşertmek için ve sizin gibi pinti insanların yüzünden batma noktasına gelen küçük esnafın dertlerine bir nebze olsun çare bulabilmek için bir seferberliğe başlamıştım.
Allah ha, hatırlıyoruz tabii
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Yani kendi başarısız teşebbüsünüzü bir toplumsal kampanyaya
tabii. İndirim.
Aynen
dönüştürüyorsunuz.
Tabii hatırlıyorum.
öyle. Küçük esnafı destek.
Evet.
Yani gezilerime devam ediyordum, onlardan bahsediyordum. Bildiğiniz gibi ilk...
Küçük esnafa desteği kısaca KET mi deniyor?
Evet olabilir. Bildiğiniz gibi ilk durağım yorgancıydı.
Hı hı.
Evet.
Bir sonraki manavdı. Ay manava yazdığım şiir de bayağı bir sansasyon olmuş yani.
Doğru. Evet.
Ona evet, yorgancı da sitem etti bana.
Okudum.
Diyor ki abi bize şiir yok mu? Niye şiir yazmadın diye ondan sonra.
Ama doğru.
İşte bari Atlas yorganıyla ilgili bir dizicik bir şeyler okusaydın dedi.
Endişe içindeyim.
Ben de programa girerken iki satır bir beyit
Yazdın.
karalayıverdim. Bari onu okuyayım, gönlü olsun.
Değil mi?
Çok kısa.
Artık ayıp olacak yoksa hakikaten.
Ayıp olacak yani.
Doğru.
Vur değneği kabarsın, ben de mesud olayım. O atlasın altında biraz huzur bulayım.
Çok güzel olmuş efendim.
Atlas Yorgan'dan bahsediyor tabii.
Küçük bir... Ha, yani sen ne algılıyorsan.
Evet.
Şimdi onun da gönlünü aldık şimdi bununla.
Doğru.
Hayırlısıysa şeyden bahsedeceğim şimdi.
Ya, bizim de ha.
Bir sonraki durağımızdan bahsedeceğim. Bakalım tahmin edebilecek misiniz? Şimdi bir küçük...
Küçük ev küçük ev aletleri satan dükkan.
İpucu var mı?
Aa yok o değil, o da olabilirmiş. <laughs> Bak ona da gideyim. Şimdi o Amsterdam'da daha çok var.
Evet.
Evet, burada nedense işte o da belki kaybettiğimiz bir değerimiz de o.
Yok yok. O da kaybetti. Hep ikinci katlarda, üçüncü katlarda o dükkanlar.
Evet. Yani
Yani. Hani yanar döner bir şey yapıyorlar ama o da etkilemiyor işlerini çocukların.
Evet.
Vallahi zor
Çok iş
çok zor, çok
durumdalar.
ama işleri iyiymiş, bayağı iyiymiş.
zor.
Zor durumdalar ama olsun, idare edecekler.
Bir sonraki durağımızı tahmin etmenizi istiyorum. Hatırlar mısınız? Eskiden havası kaçmış tekerleklerin buluşma adresiydi.
Sizin enstitü olabilir mi?
Kes sesini!
<laughs> Ne oldu
Ciddi bir
Havası kaç.
efendim?
şey söylüyorum sana!
Ben bir şey demedim.
Ne enstitüsü ya?
Niye kızıyorsunuz?
Aa, saçma sapan şeyler söylüyor geveze.
Lütfen kızmayın.
İlim yapıyoruz, bilim yapıyoruz burada.
Bakın ben müziği de kapatayım rahatlayın diye.
Pardon Koray Bey.
Gevşek!
<laughs> Koray Bey.
Kı hastası!
Peki havası kaçmış tekerleklerin buluşma noktası neresiydi?
Bisiklet tamircisi ayol.
Ha, o da olabilir.
Yani.
Ha.
Bir zamanlar herkes pompa için bisiklet tamircisine giderdi.
Doğru.
Şimdi herkes pompalama işlemini evinde hallediyor bu yani.
Tabii şimdi artık mağazalar açıldı. Herkesin pompası var. Evine pompa alıyor.
Ayol adam sinek avlıyor yani.
Yazık.
Yazık.
Gözleri de iyice bozuk herhalde. Hayırlı işler diye dükkanın içeri girdim. Pompama hanım abla geç otur şöyle diyor.
Allah Allah.
Zevzek!
Yaşlanmış.
Kulağı da duymuyor herhalde.
Girmemle çıkmam bir oldu Sinan. Böyle bir şey olabilir mi yani? Dükkanın yerine şahane dükkan yeri bak çok şahane güzel bir dükkan. Tez zamanda batsın.
Niye?
Batsın.
Yazık.
Yerine şöyle kocaman bir butik açılsın. Zincir mağazalar, oh ne güzel.
Hani siz küçük esnafı destekliyordunuz, koruyordunuz Koray Bey.
Evet.
Hepsini ben mi koruyacağım? Git pompacıyı sen koru.
<laughs>
Allah Allah. Bir de bana böyle böyle şey konuşuyor yani. Çarşamba günkü son durağımın saatçiydi.
Saat.
Ondan sonra saat evi çok tatlı.
Gerçekten.
Tiki tak saat evi.
Tiki tak.
Çok güzel.
Çok güzel.
Tiki tak tiki tak tiki tak tiki tak tiki tak saat evi.
<laughs> Evet efendim.
Ha,
Bir de böyle giriyorsun bir şey çalıyorlar. Tiki tak tiki tak tiki tak saat evi.
Allah Allah. Çok çok güzelmiş hakikaten.
Aa, hoş. Evet.
Hiç gittin mi sen?
Yok.
Ayol ne çok çeşit var. Önce gugukluyu çıkardı. Tuttu şöyle yüzüme doğru. Tam da böyle saatiymiş keratanın. Bir fırladı böyle.
Kuş.
Kuşu ha. Yanağımın böyle yanına böyle geliyor. Yalıyor geri çekiliyor. Yalıyor kaçıyor.
Allah Allah.
Tam tutacağım hop geri kaçıyor. Hınzır. Gül gül olduk geveze. Gül gül olduk yani.
Ama tutsanız da bozulur ki.
Evet.
Yani.
Mekanizması bozulur.
Baktı meraklıyım, çırakları falan topladı ondan sonra.
Hı hı.
Abi diyor seni buradan boş göndermeyiz diyor. Bir yakaladı bileğimi. Ay dur ne yapıyorsun demeye kalmadan bilekten dirseğe kadar 6 saat takı verdiler yani.
Ne diyorsun?
Oo.
Vallahi billahi ya böyle bir şey ola
6 saat birden.
Ne diyorsun?
6 saat birden ondan sonra.
Moda mıymış?
Moda değil de işte deniyorlar çocuklar.
Ha.
Yani hoşunuza gideli falan gibi yani.
Ondan sonra aynen öyle, aynen öyle. Başta almamaya çok niyetliydim yani, kararlıydım ama normalde biliyorsun saat kullanmıyorum. Ama ne modeller Sinan.
Bu herhalde kolunuzdaki de oradan Koray Bey, çünkü daha önce görmüyorum ve bunun galiba kayışı da krokodil mi?
Yani ay dur.
Çok havalı görünüyor.
Evet. <laughs> Dur dur anlatacağım lütfen gitmeyin bir yere.
Yok gitmiyoruz.
Ondan sonra benim de o aklımın başımdan aldı yani. Çıktım dükkandan yalıya gittim, aklımdan çıkmıyor geveze. Gitmiyor aklımdan yani.
Saat.
Evet.
Bu saat.
Aynen öyle. Dün burada böyle yayından çıktım, soluğu saatçi aldık. Ondan sonra bastırdım parayı.
Ayarlatıp taktılar. Ondan sonra ayarlayıp taktılar ama yani rahat ettim.
Güzel.
E tabi.
Ondan sonra rahat ettim.
Niye?
Şimdi Sinancım, Gevezecim, saatçiye şiir yok mu der gibi bakıyorsunuz bana.
Yani.
Ama yeter, içimiz şişti şiirden.
Ben de olur mu canım abi? Biraz da şey ya, edebiyat. Ben de sana olmaz olur mu diye bakıyorum şu anda.
Evet.
Ve şiiri hem saatçiye hem de kolumdaki bu saatin muhteşem güzelliğindeki kayışa gönderiyorum.
Kayışa.
Evet.
Evet. İsmi var mı?
Şiirin ismi Ay Süper'di.
Ay süperdi.
Evet. Biraz bunu böyle garip okuyacağım. Yani alıcınızın ayarıyla oynamayın.
Her zamanki gibi anladım. İlk öyle
Hakkını vererek mi okuyacaksınız demek
Hakkını
yalnız ben bir şey söyleyeceğim.
bu?
Bu bence bir ilk Türk radyo tarihinde ilk defa bir
vererek okuyacağım.
Saat kayışına şiir okunur değil mi?
evet, kayış için şiir okunuyor.
Edebiyat bu, edebiyat her şeye yazılır geveze.
Evet, madem ondan etkilendiyseniz.
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet, okuyorum.
Buyurun.
Buyurunuz.
Ah, beni benden aldı. Hep aklımda duruyor. Yüreğin avucumda tık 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 vuruyor. Aktı zamanın kumları. Avucumda tutamadım. Aklım terk etti beni. Bir saat kayışını unutamadım.
6 saat demiştiniz. 6 saat dediniz ama.
Geveze Show.
Virgin Radio.
Ya işte böyle arkadaşlar, 8.53 ve Virgin Radio'dasınız. Umarım oralarda bir yerlerde güzel bir sabaha başladınız. Bu sabah yine her sabah olduğu gibi kız muhabbetinde <clears throat> konuklarım stüdyoda. Ayşe yok bugün. Nesi günaydın. Senem var bizlerle beraber.
Günaydın.
Senem günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Ve Melda geliyor. Melda'ya da günaydın diyeceğiz.
Gelmiyor. Geliyor.
Geliyor geliyor.
Yolda.
Ama öncesinde şunu merak ediyorum. Şimdi kadınlar kadınların dedikodusunu yapıyor ya.
Hı hı.
Hı hı.
Erkeklerin dedikodusunu yapıyor.
Hı hı, evet.
Hı hı.
Zaman zaman böyle ya da şöyle bir simülasyon vermek istiyorum. Buradaki fikrinizi merak ediyorum. Şu dedikodu fikrini. Bir masada oturuyorsunuz.
Hı hı.
Tamam.
3 tane kız.
Evet.
Tamam.
Daha önceden tanıdığınız bir başka kızı görüyorsunuz. Çok yakışıklı bir adamla karşınızda yemek yiyor. Ne yaparsın?
Ne dedikodu döner, ne dedikodu.
Oo.
İşte nesi döner?
Acaba nerede tanıştılar? Kim acaba? Tanıyor muyuz?
Ne iş yapıyor çocuk?
Şöyle böyle mi? Ne iş yapıyor? Yakışıklı, ay yakışıklı ama bu kadar yakışıklısa bu kızın yanında ne işi var gibi olabilir. <laughs> Mutlaka o kızı kıskanılır çünkü.
Peki mesela eş zamanlı olarak şey de olabilir mi? Mesela aranızdan biri o kızlar o çocukla çıkmış.
Ha. E kız biliyor mu?
Hmm, kötü olur.
Kız biliyor.
Ayıp ama.
Ona bir şey denir. Şimdi burada denmez.
Ona bir şey denir mi? Ama eskiden çıkmış canım.
Yani kendi aramızda deriz de burada demeyelim şimdi.
3 sene 5 sene evvel çıkmış.
Olsun.
Olmaz.
Ne yapar? Siz de dedikodu yapıyor musunuz?
Kesinlikle çok yapıyoruz ama mesela bu dediğin şeyi ben kabul etmem.
Neyi?
Arkadaşımın sevgilisiyle birlikte olmayı.
Arkadaşının eski... Evet.
Hayır ama ilk önce sen onun sevgilisi olmuşsun. Sonra bir başkası senin sevgilinle olmuş.
Olabilir. O kızı tanıyoruz ama arkadaşımız değil mi?
Ama evet yani kız arkadaşımız
O kızı da böyle bir evet arkadaşınız.
kanka kurallarına aykırı.
Sen yapar mısın böyle bir şey?
Aa, yapmam.
Kesin.
Yapmam.
Sen yapar mısın?
Ben de yapmam.
Arkadaşının sevgili. Çok aşık oldun.
Yok.
Yok.
Aklını yitiriyorsun.
Niye aklımı yitireyim? Başka erkek mi yok? Yok.
Ama ya böyle al işte ikisi de
<laughs> O da var, evet, yok. <laughs> O da doğru, yok. Vallahi bilemiyorum şimdi dermişim.
ve kör kütükte aşık oldun.
Ya bilmiyorum. Yok, olmaz.
Kör kütük aşık oldun diyor ama Nesli.
Ya bak Senem altlığı yapmaya başladı. Melda ne diyorsun? Arkadaşının varsa ki böyle bir arkadaşına
Çok çarpık ilişkiler bunlar ya.
aşık ama öyle değil, öyle değil. Ya da şöyle söyleyeyim. Arkadaşın çıkmış ayrılmış.
Tamam.
Artık bir ilişkileri yok.
Tamam.
Ama kankan. Sonra da sen şey yapıyorsun, ne derler, aşık.
Ben yapmam işte.
Olmaz mısın?
Olmam.
Kesin mi?
Aşık da olmam bir kere. Arkadaşımın ayrıldığı adamla ben niye aşık olayım?
Evet işte ben de ona bakmam mesela.
Bir şey yokmuş ki
Ama aşık olmuşsun.
Niye aşık olayım ona adama?
ayrılmış yani.
Ama o ayrılmış yani. Belki sen ayrılmayacaksın.
Ama kankamsa herhalde bir konularda, bazı konularda ortak fikirlerimiz vardır.
Benim mesela öyle bir hikayem var. Benim kız arkadaşımla çıkmaya başlayan çok sevdiğim bir yakın arkadaşım vardı.
Senin arkadaşın bence siz çıkarken de niyeti başkaymış o
Evlendiler sonra.
Görüşüyor musunuz peki?
zaman.
Ben görüşmüyorum. Biz çünkü çıkarken onlar görüşmeye başlamışlar. Ben sonradan öğrendim onu.
İşte yani niyet başkaymış.
Ya terbiyesiz.
Yani tam olarak niyet başka demeyelim ama bak evliler, çocukları var.
Olmaz yoksa.
Ya demek ki yani şimdi düşünüyorum da iyi ki ayrılmışız. Çünkü ben evlenmeyecektim o kızla.
Bence de.
Yani o kızla evlenilmez ya, deli misin ya? Korkunç bir kız. Gitti bula bula benim en iyi arkadaşımı buldu şerefsiz. Şişmiş.
Arkadaşına da iyi olmuş. O zaman.
Peki ola ki aşık oldun, yine de şey yapar mısın, engeller misin?
Tabii canım.
Kesin.
Kesin. Net. Kısa öz.
Allah Allah.
Biz niye hemen döndük Senem'de?
Peki şimdi yorum yapmak istemiyorum.
Karaktersiz İnsanlar ne kadar net.
<laughs>
Virgin Radio.
Virgin Radio.
O bayağı karıştı vallahi stüdyo. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Selamlar. Alicancığım hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyi.
Biz çok iyiyiz.
Bak sen geleceksin diye bugün çok önemli de bir misafirimiz var.
Senem abla.
Senem ablan.
Senem abla.
Özlemişsindir dedik.
Efendim.
Senem abla zayıflamış.
Evet.
Çuçular da küçülmüş.
Evet.
Hı. Buna çocukların da küçülmüş sana hiç sorma ya.
Çuçu kalça değil mi?
Çuçu dediği göz.
Ha, göz.
Evet.
İçine batmış biraz. Batık olmuş. Kiloyla ilgili herhalde büyük ihtimalle.
İçine ne batmış yayında söylenmez Ali.
Evet.
Söylenmiş.
Göz göz ya.
Evet.
Göz.
Söylenmez öyle şeyler. Ama idare eder, yine de güzel olmuş.
Ama göz bebeklerinin küçülmesinin kiloyla alakası yok. Göz bebekleri bazen küçülür öyle.
Soğuktan mı?
Öyle mi?
Tabii ışıkla alakalı olabilir, soğukla alakalı.
Bence soğuktandır.
Böyle ama onu hani akıllı telefonlardaki gibi bele bele edip büyütmek <laughs> mümkün değil mi?
<laughs> Sinan abi nasıl böyle böyle?
İki parmakla açık.
Yani baş parmakla işaret parmağını bir araya getiriyorsun. Birbirinden uzaklaştırıyorsun. Bir araya getiriyorsun, uzaklaştırıyorsun.
O var ya böyle ekranları açıyor, büyütüyor.
Sanem abla gelsene.
O usulle biraz göz bebekleriyle,
Ya bugün süper kahramanlardan bahsediyoruz da. Ne diyorsun Sinan? Senin sanki süper kahraman olmak isterdin?
yani bence süper kahraman olacaksam hani birçok zaman deriz ya, ya şimdi buradayım ama şurada da olmam gerekiyordu.
Evet.
Ne yapayım, ikiye mi bölüneyim, keşke benden bir tane daha olsa falan.
Hı-hı.
Öyle bir özelliğim olsun isterdim. Hani istediğim zaman benden iki tane olabiliyor.
Kopyaman.
Evet, yani bir tek ben olacağıma benden bir çift oluyor. Adım da çiftleşen adam olurdu. Ve onun dışında diğer olmak isteyeceğim şey, üstün bir gücüm olacaksa insanlara yardımcı olmak için kullanacağım bir gücüm olsun isterim. Eğer bir insanın bir şeye ihtiyacı varsa ve bir şey gerekliyse ben orada olayım ve bunu tedarik edeyim isterim.
Allah Allah.
İsmim de en gerekli adam olsun ve benim gittiğim yerde genç kızlar "Aa, en gerekli o" desin.
Evet.
Kısa adım o. Alican'cığım senin var mı olmak isteyeceğin bir süper kahraman?
Gerçekten.
Ya <laughs> gerçekten çok komik adamsın Sinan abi ha.
Tıs, kobra adam.
Vallahi sen bu işten para kazanabilirsin ha. Gerçekten komik adam ha. Bence yani bu işlerle uğraşsan.
Öyle valla.
Allah Allah.
İnanılmaz iyisin yani. Dehasın bence yani.
Sağ ol Alican'cığım. Yani ben de
Öyle sağda solda komedyen diye geçen adamlara var ya.
insan istiyor ki ben de seninle ilgili birkaç iyi cümle kurayım.
Tabii ya.
Ama <laughs> işte o noktada tıkandık.
Çok kötüsün abi.
Ama yok yani çok iyi bir kere iyi kalpli.
Tamam.
Öyle mi? <laughs> Ben pek öyle görmüyorum.
İyi geçinen.
<laughs> Sağ ol Geveze abi. Hiç olmazsa güzel bir tarafımı görmüştüm.
Tabii tabii ya.
Evet.
Vallahi.
Alican'cığım süper kahraman olsan.
Kedi adam olmak isterdim.
Kedi adam diye bir şey yok ki.
Kedi adam.
Öyle bir karakter yoktu galiba.
Kedi kadın var ya.
Olsun, ben isterim kedi adam olmak isterim. Kedi kız diye bir şey var sonuçta değil mi?
Var tabi.
Var tabii.
Daha Nisan.
Oscar bile aldı.
Daha Nisan'ın da başındayız.
Evet.
Aşağı yukarı Mart sayılır. Ben ona
Hazır kedi kızı varken niye ben kedi adam
<laughs> mesela
Anladım.
olmayayım diyorsun.
kedi adam taklidi yapayım mı? Kedi adam taklidi.
Ya bilemedim şimdi.
Ne olur. Ne olur. Ne olur. Lütfen.
Gerçekten.
Kedi adam.
Bir kere. Bir kere vallahi vallahi söylemeyeceğim kimseye bir kere. Ne oldu?
Hakikaten benzedi Ali Can'cığım.
Vallahi ya.
Oldu mu abi?
Aynı kedi adam.
Kudurur vallahi.
Vallahi ya, gerçekten çok takdir ettim seni. Var mı sorun?
Ya, ver.
Hadi sor.
Sorayım mı?
Sor sor.
Süper kahraman sorusu mu?
Geveze abi. Sinan abi.
<laughs>
Diyelim ki hayvanat bahçesinin kükreyen aslanlarını seyrediyorsunuz.
Evet.
Aşağıdakilerden hangisine dikkat etmek gerekir? A şıkkı. Kafese fazla yaklaşmamaya.
Aa doğru.
B şıkkı. Attığımız kuru yemişlerin gözüne kulağına gelmemesine.
Aslan.
Aslana kuru yemiş mi atıyorsun?
Ne bileyim, hayvanat bahçesi sonuçta. <laughs> C şıkkı. Kafesin doğru tarafta tarafında bulunduğunuza.
Ha bu önemli.
O da çok çok önemli, evet.
Eskaza içindeysen korku filmi.
D şıkkı. Kafesin kapısının kapalı olduğuna. Hangisi?
Kükreyen aslanların önündeyim hayvanat bahçesinde. Yani ben kafesin doğru tarafında bulunduğuma dikkat ederim hakikaten. O çok çok önemli sanki.
Ben de kontrol ederim kafesin kapısı kapalı mı diye.
Yine bilemediniz ha. Bence yanlış.
Neye dikkat edeceğiz Alican?
<laughs> Cep telefonunuzun sesinin kısık olduğuna.
Neden?
Niye sevmez mi aslanlar?
Aslan şimdi kükler de hani birazdan film başlayacak, hep öyle oluyor ya.
Ha?
Ha?
Ya.
Aslan kükrüyor ya, o yüzden.
Geveze. Virgin Radio.
Virgin Radio.
Ve herkese bir kez daha günaydın. Selam sana da günaydın.
Günaydın Geveze.
Selam, bugün kızlar erkeklere karşı da sana karşı ben varım. Ne diyorsun? Ne getirdin bize bugün?
Şunu getirdim. Benim bir gözüm senin <laughs> şunu.
Bunu getirdin.
<laughs> Şunu. Gözüm çorabına takıldı.
Nesi var şöyle? Ha, yeni giydim, temiz.
Hı, güzel, güle güle giy de yani böyle sanki erkekler biraz çorapla ayakkabıyı pek uyduramıyor gibiler.
Ayakkabı beyaz üzerine lacivert spor ayakkabı. İçinde de beyaz çorap var.
İşte o çorap uzun olunca olmuyor.
Kısa mı olması lazım?
Yani biraz.
Üşüyorum o zaman, bileklerim üşüyor. Sabah 6 dereceydi.
Ama Geveze öyle bir garip duruyor ya. Ya da yani estetik açıdan.
Kime göre? İşte kime göre? Yani sürekli eteklerini aşağı çekiştiren kadınların etekleri normal duruyor da benim lastik ayakkabımın üzerine giydiğim beyaz çorap anormal mi duruyor?
Çekiştir.
Ya da dekolte giydiği zaman böyle sürekli dekoltesini yukarı çekiştiren garip kızlar normal duruyor. Benim çorap yanlış. Öyle mi?
Ama şimdi bak bacak bacak üstüne atınca o çorabın uzun olduğu da
Ya da G-string giyip efendime söyleyeyim düşük bel pantolonla giyen kızlar normal duruyor. Benim çorap yanlış.
O normal, ben de aynı, onu destekliyoruz.
Tamam, sustum geveze. Başka sorum yok.
Hayır yani ben bunu anlamıyorum. Yani mesela beyaz lastik ayakkabıyla ne giymek lazım?
<laughs> Beyaz lastik ayakkabı.
Şu anda benim bu ayakkabımı hangi renk çorap giymek lazım?
Şimdi onun altına böyle kısa soket mi deniyordu ona ya Nesli?
Heh.
Ne deniyordu?
Hayatım kış ayındayız, kış.
Ama olsun, güzel görünmesi lazım.
Kış.
Olabilir. Üşüsen de güzel görünmelisin.
Kime?
Herkese.
Ben kendimi çok güzel görüyorum. Bu dünyadaki en yakışıklı iki erkekten biri benim.
Diğeri kim?
Atatürk. Çok ciddi söylüyorum. Hayatımda daha yakışıklı hiç kimseyi görmedim.
Karizma.
Çok samimi söyledim. Bunu çok içten ve çok kalpten söyledim. Ondan sonra da kendimin geldiğini düşünüyorum. Benim gözlerimden ben öyle görüyorum kendimi. O kadar çok seviyorum. Buna ne diyeceksin?
Ha, hiçbir şey diyemiyorum.
Ya.
Kaldım böyle.
Hayır, hayır. Peki yani insanın kendi beğenmesi yetmiyor mu orada? Ciddi söylüyorum ya, ben mesela kendimi beğeniyorum. Mesela ben sabahları giyinirken kendime çok özen gösteririm.
Evet.
Sırada hangi pantolon varsa onu alırım. Sırada hangi sweatshirt ya da tişört varsa onu alırım. Ya da gömlek varsa onu giyerim. Gömlek giymiyorum, tişört giyiyorum.
Sweatshirt. Sweet, sweet.
Tatlı şört.
<laughs> Tatlı tatlı tişört.
Hangi ayakkabı varsa hangi ayakkabıya dikkat ederim ama.
Ayakkabılarını çok güzel. İçine giydiğin çoraplarda biraz sıkıntı var.
İşte ben de o çorabı ne renk giyeyim diyorum. Renkleri belli işte. Ya siyah çorabım var ya beyaz çorabım var. 2-3 tane kahverengi var. Dün kendime Funny Socks'tan çorap alacaktım, unuttum. Puantiyeli çoraplar alacağım. Mesela öyle şeyler Evet.
Puantiyeli mi? Hayır.
Kalpli puantiyeli, üzerine ayıcıklı çoraplar buldum.
Daha neler? Daha neler? Daha neler?
Neden?
Hayır sakın.
Neden? Çok eğlenceli.
Spor ayakkabının içine düz çorap giyilir. Düz renk çorap giyilir.
Kim diyor onu?
Ya bu işin kuralı böyledir.
Kuralı kim yazdı? Bunu bir insan yazdı. Allah'ın emri değil kitabı, yani kutsal kitaplarda yazmıyor.
Tamam, bugün ekarte edildim, kabul ediyorum.
Hayır öyle mi değil mi? O zaman kadınlar o giydikleri acayip çorapları bana açıkla, renkli desenli.
Ama onlar çok tatlı.
Kime göre?
Virgin Radio.
Ve veda zamanı.